Dediklerimi harfiyen yapacaksın. Tamam. Bir aksilik çıksın istemiyorum. İş bittiğinde de gelirsin, paranı veririm. Hadi git şimdi.
Ellerine sağlık Hasibe. Gözünün nuruna sağlık olsun.
Sağ olasın Efnan bacım.
E haydi oğlu vakit Nuri. Tezgah dolu durmaya gelmez, daha siparişler yetişecek.
Eyvallah bacım. Hadi in arkadaşlar. Önce besmele. Ali sen de tut bir ucundan. Bismillah. Güzelce yere değmesin.
Anam bugün maaş günüymüş ya. Kimsenin de sesi çıkmıyor. Herkes bir toplaşsın hele. Nuri sen şunları dağıt. Bu ay fazladan çalıştık. Gözümüzün nurunu akıttık, farkındayım. Payımıza ne düştüyse, ne kazandıysak hak geçirmeden bölüştürdüm ben. Eğer hak geçtiyse de benim hakkım size helal. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun bacım, ne demek.
Sen de hakkını helal et. Bu halıyı nereye koyalım bacım?
Ha, diğer siparişlerin yanına koyalım.
Hadi arkadaşlar.
Diğerleriyle karışmasın ama.
Gel.
Dediğiniz üzere Meşhur Milan'ın odasını boşalttık.
Gelen oldu mu?
Otel müdürü sordu. Meşhur Milan'ın geri çağrıldığını ve acil olarak geri dönmesini söyledik. Otel ödemesini yaparak hesapları kapattık. Şüphelenen olmadı.
Eşyalar ne yaptınız?
Hepsini buraya getirdik. Fakat eşyaların arasında bir şey ilgimi çekti. Sizin de ilginizi çekeceğini düşündüm.
Nerede bu?
Günlük. İçinde şifreli notlar mevcut.
Hı. Bakalım bize itiraf ettiklerini ispat edebilecek bir şey yazmış mı Monsieur? Hı? Hı.
Gir.
Monsieur Pierre, eğer müsaitseniz sizinle konuşmak istediğim bir mesele var.
Monsieur, sizi <laughs> burada görmeyi tekrardan beklemiyordum. <laughs> Ee, bana <laughs> borcunuz kabarmışken herhalde benden hatır sormaya gelmediniz. Yoksa benden borç istediniz monsieur. <laughs> Ee, merci François.
Sizinle bir anlaşma yapmaya geldim.
No, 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 no. <clears throat> Burada anlaşmalar ben yaparım. Beni hiç tanımamışsınız monsieur.
Size istediğiniz şeyi vermeye geldim.
Aa, şimdi ilgimi çekti. Dinliyorum, buyurun.
Dört bir taraftan kıstırıldım. Ve şu anda vekil olma şansımı da kaybetmek üzereyim.
Hı.
Bana sağlanan istisnalar da kalkınca
Pardon, pardon. Ee, ben neden bütün bu e, ayrıntılar içinde boğuldum? Hı? Ben ne buna da. Açık konuşun monsieur.
size Aziz Payidar'ı vereceğim.
No merci. Aziz Payidar şimdi sizden almak benim için çok anlamlı değil. Zaten avuç içinde. Hı?
Hmm. O zaman niye onun maskeli adam olduğunu kanıtlayamıyorsunuz hala?
Her şeyin zamanı var Kenan. Kanıtlayacağım. Yakında.
Benim yardımım olmadan Aziz Payidar'ı yakalayamazsınız.
Hı hı. İlk defa sizi bu kadar iddialı görüyorum. Gerçekten ilgimi çektiniz. Ha. Peki. Ne yapacaksınız anlatın lütfen.
Aziz Payidar'ın halk kahramanı kimliğinin altında suç işleyen bir eşkıya olduğunu kanıtlayacağım. Onu suçüstü yakalayacağım.
<laughs> Şeytan aklına gelmez. <laughs> Nasıl yapacaksınız bunu?
Bunu nasıl yapacağım önemli değil. Önemli olan ben bunu yaptıktan sonra siz bana ne vereceksiniz?
Aa, pazarlık yapıyoruz biz. Aa, doğru anladım.
Evet.
<laughs> Aa. <laughs> Büyük cesaret. Ben cesaret insanlar sever. Peki o zaman. Siz bana Aziz Payidar getirin, ben de size bütün ayrıcalıklar iade edeyim. Nasıl?
Aziz Payidar'ı size getireceğim.
Yalnız bunun için fazla beklemem. Size yarın geceye kadar zaman tanıyorum. Umarım kafi olur bu süre. Bana Aziz Payidar'ın bir hak kahramanı değil, bir soysuz soytarı olduğunu ispat edecek ufak bir delil getirin, siz de kazanın.
Aziz Payidar'ı size getireceğim.
Umarım monsieur. Çünkü bu sefer de beni hayal kırıklığına uğratırsanız, elinizdeki her şeyden olursunuz biliyorsunuz.
Bu sefer öyle bir şey olmayacak, emin olabilirsiniz.
Bak şimdi. Şöyle yapacağım. Bu ipi hep kuş gibi düşüneceğim. Eğer çok sıkarsan ölür. Boş bırakırsan da uçar gider, bildin mi?
Bildim bildim.
Al dene şimdi bakayım. Nene?
Aziz nereye gidiyordu öyle?
Aziz mi? Aziz mi gelmiş ki?
<laughs> Sen işini ne çok seviyorsun. Aziz'i bile gözün görmüyor ha?
Ya çok seviyorum tabii nene. Geç otur şöyle.
İnsanın sevdiği işe sarılması gelecek güzel günlerin teminatıdır. Göreceğim bak, sen bu topraklarda bizlerin gurur kaynağı olacaksın.
Saat üçte dünkü yerde seni bekliyor olacağım. Nene. Benim bir işim var, ben hemen çıkıp geliyorum.
Ne?